Aracımız iki bin on üç model Land Cruiser. Aracın arka frenden ses geliyor şikayetiyle geldi. Fakat arkada maalesef fren namına bir şey kalmamış. Yani balata bitmiş, kullanılmaya devam edilmiş. Görüldüğü üzere burada diskin yüzeyi hiç yok. Artık komple tıraşlamış. Hatta şu an görüldüğü üzere balata buraya kadar düşmüş. Şu an balatayı çıkartıyorum diskin arasından. Artık balata da tamamen ömrünü doldurmuş. Bu da diskin geriye parçalanmış kısımlarının geri kalan kısımları. Sadece balata bitmemiş, kalipere de zarar vermiş. Birçok parçasına balata bittiği için zarar vermiş. Yani başlangıçta gelinseymiş sadece arka balata değiştirerek sorun düzeltilebilecekti. Şu an çok daha ciddi sorunlara sebebiyet veriyor. Sizlere tavsiyemiz mevsim kış, havalar daha fazla soğumadan araçlarınızın kışlık rutin kontrollerini ve fren bakımını yaptırmayı unutmuyorsunuz. Bakım nokta com. İyi günler.